Capcom Street Fighter altı için kapalı beta testi daveti gönderdi. Ben de hay hay dedim, girdim, karakterimi yarattım. Kısmi açık lobide biraz takıldım. İşte değişik değişik hareketler yaptım. Atari oynadım. Gönlümü şu güzel kıza kaptırdım. Bunlar olurken hoş birkaç saat geçirdim abi kapalı betada. Dediğim gibi bu bir kapalı beta ve oyun hala geliştirme sürecinde. Yani bu süreçte deneyim ettiğim şeyleri konuşacağız bu videoda ama oyunun full sürümü yayınlandığında oyuna eklenecek daha tonlarca şeyi bu beta sürecinde deneyim etme imkanımız olmadı. Çünkü bu kısıtlı içeriklere sahip bir sürümdü. Oyun bir Haziran iki bin yirmi üç tarihinde çıkış yapacak ve o sürece daha yakın zamanlarda gerçekleşecek olan açık beta testlerde muhtemelen daha zengin içerikler yer alacaktır. Örneğin oyunun full sürümünde yer alacak olan birçok mini oyun ya da oynanış tarafında oynanış fragmanında gösterilen betadaki açık lobiye nazaran daha geniş ve açık dünyamsı havadaki gezilebilir alanlar benim oynadığım bu sürümde yer almıyordu. Fakat bu betada deneyim ettiğim birçok şey Street Fighter altı ile ilgili kafamda geniş bir profil çizmemi sağladı. Abi videomuza hemen devam edeceğiz ama hemen öncesinde bu videomuzun destekçisi olan Outpath First Journey isimli oyuna kısaca bir değinelim. Bu oyun David Sanchez adında bir oyun geliştiricisinin tek başına geliştirdiği, Minecraft temasında işleyen, çizimlerin pikselsel anlamda daha yoğun, renklerin ise daha parlak işlendiği, doğayı lootlayıp gerekli parçalarla gerekli üretimleri sağlayıp kendi üstümüzü kurmaya çalıştığımız tatlı bir hayatta kalma oyunu. Oyunun çıkış tarihi henüz belli olmasa da şimdiden istek listenize ekleyip hayatta kalma türüne oyun çıkış yaptığında bir de bu açıdan deneyimleyebilirsiniz. Videoya destek oldukları için kendilerine teşekkür ediyorum. Videoya devam. Abi ben öncelikle dövüş oyunlarıyla pek arası iyi olan bir oyuncu sayılmam. Tamam, dövüş oyunları birçok oyuncu gibi benim de çocukluk dönemlerimde N E S ve PlayStation bir konsollarımda özellikle Street Fighter'la uzunca zamanlarımı geçirdiğim bir oyun türüydü. Ama günümüzde yakın geçmiş için elimi bile sürmediğim bir oyun türü oldu bu benim için. Fakat göz önünde bulundurmamız gereken şey bendeki nostalji hastalığı. Böyle ara ara açar eskiden oynadığım oyunları ya emülatör üzerinden ya da hala satın alma imkanım varsa orijinal marketlerden satın alır oynarım. Hatta her fırsatını bulduğumda retro içeriklere değer vermeye çalışırım kanalımda, çünkü iki yaşından beri oyun oynayıp oyunlarla büyümüş, şu an oyun kavramını mesleği haline getirmiş bir adamdan bahsediyoruz. Street Fighter Plus Alpha'da bu oyunlardan biriydi benim için. Böyle ara ara açar emülatörde Ryu'yu alır üç beş el atar salardım. Keza birkaç kez Street Fighter beşe de girişsem mi diye geçirdiğim olmuştu aklımdan, çünkü ne kadar uzaklaşsam da kaçamak yapmak için bence enfes bir tür dövüş oyunları. E tür özelinde çokça sevdiğim, nostaljik duygularımı kabartan bir oyun serisi de var. Normaldi yani bunu düşünmem ama oyuncu yorumlarına baktığımda pek iç açıcı şeyler söylenmiyordu serinin beşinci oyunu için. Ben de bildiğim yoldan devam ediyordum. Yani Street Fighter Plus Alpha oynamaya devam ediyordum. Ama Street Fighter altıyı ilk gördüğümde böyle bayağı bir yenilikçi göründü. Bir ilgimi çekti benim. Çünkü oldukça iyi görünüyordu lan. İlk önce şu fragmanla görmüştük Street Fighter altıyı. Daha yaşlı, daha durgun bir Ryu ve bu oyunda ilk defa göreceğimiz bir karakterle az buçuk ilgimi çekmişti serinin altıncı oyunu.
Daha sonra açık dünya, geniş etkileşim sistemi, karakterlerin kendi içinde daha ağır, daha derin hikayeler barındırdıklarına dair mesajlar, görüntüler falan derken oğlum ne oluyor lan dedim. E üstüne bir de kapalı beta test daveti gelince dedim tamam abi ben tekrar dönüş yapayım bu seriye. Oyunun full sürümünde üç farklı mod yer alacak. Şu anki beta versiyonunda sadece Battle Hub dediğimiz online turnuva moduna erişebiliyoruz. Diğer modlar bu sürümde erişime kapalı. Battle Hub'a değineceğim hemen ama kapalı modlardan ilki olan World Tour oyunun hikaye tarafında ilerleyişini konu alan mod olacak. İşte burada bir karakter yaratıyoruz. Oyunun açık dünyasını, bu dünyada yer alan mini oyunları, ünlü Street Fighter karakterlerini ve oyuna yeni eklenen karakterleri keşfediyor, onlarla tanışıyor ve daha önceki Street Fighter oyunlarından çok daha farklı bir hikaye modu deneyimliyoruz. Yani oyunun ana karakterleri Street Fighter'dan bildiğimiz o büyük karakterler bir yana, burada amaç kendi yarattığımız karakterin oyunun hikaye tarafının önemli bir parçası olmasını sağlamak olacak amacımız. Fighting Ground moduysa biraz daha oyuncunun kendisini geliştirme ve oyunu tanıyıp çözme üzerine deneyimleyeceği bir mod olacak gibi duruyor. Anladığım kadarıyla burada birazdan değineceğimiz ve beta sürümünün erişilebilir tek modu olan H U D moduna da benzer yapıda sadece direkt olarak oyuncu ve oyun arasındaki tanışıklığı arttırma üzerine bir mod olacak burası. Şimdi varsayımları bir kenara bırakıp elimizde olan şeylere bir kitlenelim. Street Fighter altı ile birlikte gelen büyük yeniliklerden biri olan Battle Hub yani mücadele merkezi modunda geniş çaplı bir karakter yaratma ekranı karşılıyor bizi. Bu ekran beni fazlasıyla tatmin etti çünkü karakter dizaynının her bir noktası o kadar çeşitlilik ve zenginlik barındırıyordu ki. Abi birçok R P G ya da M M O R P G oyununda daha görmediğimiz üst klasmanda bir karakter yaratma ekranı vardı Street Fighter altıda la. Mesela biz oyunun beta sürümünü Damra kardeşimle birlikte deneyimledik. İkimiz de karakterlerimizi az buçuk gerçek hayattaki hallerimize benzetebildik. Bence karakter yaratma ekranı oyuncuyu baydırmadan tüm zenginlik unsurlarını oyuncuya sunabiliyorsa, yani karakter yaratırken tüm zenginliklerden yararlanıp acayip detaylı bir ekranı kurcalarken aynı zamanda sıkılmıyorsan bu büyük bir artıdır oyun için. Oyunun bu modu ana hikayeden ayrı bir hikaye barındırıyor. Street Fighter'ın bu modda bir konsol oyunu olduğu, tüm online oyuncuların da bu konsol oyunu üzerinde en iyi olmak için birbirleriyle mücadele ettiği tamamen arka planda basit bir anlatımla bu şekilde hikayelendirilmiş burası. Oyuncuların ister arkadaşlarıyla ister random oyuncularla sadece lobi üzerinden maç daveti yollamak ya da maç aratmaktan ibaret bir online deneyimle kısıtlı kalmamaları adına ana hikaye tarafına eklenen karakter yaratma ekranının burada da tüm nimetlerinden yararlanmak üzere kurulmuş çok da mantıklı bulduğum bir sistem bu. İşte buradaki arcade oyun konsollarına oturup antrenmanlar yapabiliyor. O esnada hemen karşınıza bir random oyuncu ya da arkadaşınız oturursa onunla birebir kapışabiliyorsunuz. Ya böyle günümüz atmosferine uygun bir atari salonu gibi düşünün burayı. Ben önce biraz antrenman yaptım. Oyunun tuş takımlarını hatırlamaya çalıştım. Sonuçta benim aklımda milattan öncesinin kontrolleri bulunduğu için yeniliğe alışmam için bunu yapmam gerekiyordu.
İşte şimdi bayağı tuhaf bir olay var, onu göstermek istiyorum size. Mesela şurada bir antrenman moduna girelim. Şimdi şu kolu görüyorsunuz değil mi? Normalde Hadouken nasıl atılıyordu? Aşağı alıp şöyle yapıp böyle atıyorduk. Eğiliyor, şöyle dönüyor. B ile de Hadouken atıyorduk. Abi bu oyunda bunu da yapabiliyoruz ama şöyle bir olay var bak. Sadece Y'ye basıyorum. Ama normalde kombosu şu: eğil, sağa bak, yuvarlak. Eğil, yarım çiz, B at. Hadouken buydu normalde. Birazcık ya havasını kaçırmış. Hadouken'in biraz havası kaçmış gibi geliyor bana. Şöyle yani Hadouken. Keşke bu kadar kolay olmasaydı. Hani çok basit Hadouken yapılıyor maçlarda yani. Bunun olayı şu abi.
Oğlum yeniliğin ilk darbesini burada yedim lan. Yani bilmiyorum, dediğim gibi bu kadar basit Hadouken atılmamalıydı bence. Ya sonuçta ayrı bir havası vardı bu analoğu aşağı çekip yarım sağa yöneltip B'ye basmanın. Böyle özel hissettiriyordu. Neyse şimdi ben burada şuna takılmıştım. Abi yarattığımız karakteri sadece lobide görüntüleyebiliyor. Oyunda yine Street Fighter evreninden bildiğimiz oyuncuları, karakterleri kullanıyorduk. Ben de şunu düşündüm ya, bu noktada neden biz bu karakterleri oyun içinde kullanamıyoruz? Ya sonuçta ben burada bir karakter yaratmışım. Bu evrene dahil etmişim. Neden bu evrendeki halihazırdaki karakterlerin güçlerini, ultilerini, yeteneklerini, basic ataklarını, bilmem nelerini böyle kendimce kombinasyonlayıp karakterime aktaramıyorum? Ya sonuçta oyuncular Ryu'nun ne yapabileceğini tahmin edebiliyor. Ken'in ne yapacağını tahmin edebiliyor. Ama benim yarattığım Ken'den, Ryu'dan, ondan bundan topladığım ve kendim olduğum karakterin ne yapacağını kestiremeyeceklerdi. Ya düşündüm ki oyuncular kendi yarattıkları karakterleri, kendi kombinasyonlarını oyuna aktarıp böyle o şekilde birbirleriyle karşılaşsa, böyle sürprizlerle dolu bir online deneyime dönüşse burası daha güzel olur diye düşündüydüm. Sonradan aklıma dank etti ki burası az önce de anlattığım üzere Street Fighter'ın bir konsol oyunu olarak kabul edildiği, kendi yarattığımız karakterlerin ise bu oyun üzerinden en iyi olmaya çalıştıkları bölümdü. Ya biraz daha real life'ımsı bir bölümdü burası. Muhtemelen World Tour modunda dediğim gibi yarattığımız karakterleri özel güç, basic aksiyon dinamikleri, savunma sistemi ve birçok noktada oyunda yer alan karakterlerin ya da onlarda olmayıp karakterimize ekleyebileceğimiz özelliklerin üzerinden seçim yapıp kendi kurduğumuz kombinasyonla oyuna entegre edebileceğimiz bir mod olacak orası. Tabi dediğim yere çıkması için Battle Hub'dan ayrı World Tour'un da online bir oynanış barındırıyor olması gerekecek bunun için. Yoksa bu dediğim şey hikaye temasında deneyeceğimiz kesin gibi duruyor ama o zaman da sürpriz kavramı yok oluyor. Hani online tarafta olacak ki bu insanlar neyle karşılaşacağını bilemesin, sürpriz olsun. Bakalım bu kafamdakilerin ne kadarının oyuna aktarılacağı ya da aktarılmayacağı ilerleyen zamanlarda yapılırsa açık beta test zamanlarında ya da oyun full sürümüyle çıkış yaptığında netleşecektir. Oynanış tarafına geldiğimizde açıkçası N E S tarafında ne hissediyorsam şimdi birebir aynı duyguları hissettirdi oyun bana. Tabi görsel anlamda çok çok daha farklıydı her şey doğal olarak. Capcom'ın Resident Evil iki ve üç Remake, Devil May Cry beş gibi oyunlarla hayatımıza soktuğu R E Engine oyun motorunun tüm nimetlerinden burada da dibine kadar yararlandırılmış ve çok da hoş olmuş. Bitirici vuruş ve ulti kullanımlarında hafif Mortal Kombat esintileri de çarptı gözüme. Böyle karakterlerin iskelet görünümüyle kırılan kemiklerini falan göstermeleri hafif brutal yapıya göz kırpıyordu. Zaten gösterilenlerden sonra hafif karanlık bir yapısı da olur gibi hissettiriyordu Street Fighter altı. Brutal olarak da gidebilecekleri son nokta buydu bence, gayet iyi bir adım olmuş. Onun dışında türe uzak bir oyuncu olarak oynanış anlamında türün diğer oyunlardan neyi daha iyi yapıp neyi daha kötü yaptığı hakkında yorum yapmak için yeterli donanıma sahip olduğumu düşünmüyorum. Yani en azından şimdilik. Bunun yerine bu oyun özelinde size çok önemli bir hikayemi anlatacağım.
Ben iki yaşından beri oyun oynayan mücadele merkezinin uzun saçlı hafif zargana sevimli genci Mustafa. Bu da Hayrettin dayım. Evet, ayakları protez. Yıllar önce yetmiş iki saat boyunca arcade konsolunun başından kalkmadan Street Fighter oynadığı için bacakları işlevini kaybetmişti. Biz de ona bu yeni bacakları taktırdık. Hayrettin dayım benim. Çilekeş Hayrettin dayım. Her neyse. Bu Damra. Mücadele merkezinde üç yıl önce tanıştığım hafif milf bir abim. Evet, iki yıl sonra otuz olacak ve bu onun moralini çok bozuyor. Sakın yanında otuz olacaksın abi hayırlı olsun gibi kelimeler söylemeyin. Kendisi abim, kardeşim, dostum, en yakın arkadaşımdır. Bir gün yine mücadele merkezine gelmiş arkadaşlarımı selamlamış, puan kasmak üzerine tam oyun konsolunun başına geçecektim ki bir afet, bir mükemmellik abidesi, bir dehşetül vahşet niteliğinde mükemmel bir hatun çıktı karşıma. Hemen oradan uzaklaşıp Damra abime gittim. Dedim abi, dedi efendim Musti, dedim Damra, dedi efendim kankam, ah ulan ah dedim. Ne oluyor koyayım dedi. Dedim şuradaki kızı görmüyor mu? Dedi oğlum o ne lan öyle değil mi dedim. Oğlum dedi taş gibi lan bu dedi. Dedim sorma valla. Hacı dedim taktik maktik bir şey ver bana. Açılmam lazım bu kıza dedim. Dedi açılma açılma eskide kaldı oğlum. Sana öğrettiğim çiftleşme dansını hatırlıyorsun değil mi dedi. Dedim ha hatırlıyorum. Dedi koş yanına hemen o dansı yap oğlum dedim emin misin lan? Eminim dedi. Çabuk kaçırma bu parçayı Efsu Hatun dedi. Dedim iyi tamam koyayım abi, koştum kızın yanına, başladım Damra abimin bana öğrettiği çiftleşme dansını yapmaya. Sonra kız biraz baktı, böyle önce bir etkileniyor gibi oldu, ardından bir duraksadı, karşıma geçti ve bana siktim bonk deyip ileride duran çocuğun oturduğu konsola gitti ve çocuğun karşısında oturup onunla romantik bir şekilde Street Fighter oynamaya başladı. Benim de bu noktada Damra abimden alacağım büyük bir intikam vardı. Damra abim mücadele merkezinin tanınan, sevilen, oyun tarafında insanların yüreğine korku salan, hatta beni dövüş oyunları konusunda eğiten, merkezin en taş taşlı, en yüksek puanlarına sahip abisiydi. Ama korkacak hiçbir şeyim kalmamıştı. Anime kızı bir dirhem, iki badem, üç antep fıstığı sevdiğim artık başkalarıyla romantik bir şekilde Hadouken atarken ben uzaktan melül melül bakmaktan başka hiçbir şey yapamıyordum. Niye mi? Aha bunun öğrettiği çiftleşme dansı yüzünden tabii ki. Çağırdım buna herkesin ortasında gel ulan dedim. Seninle kozlarımızı paylaşacağız dedim. Boynuzun kulağa geçtiği gün bugündür dedim. Önce la b**tir git koyayım dedi. Dedim yok git filan gel lan dedim buraya dedi. Ulan bir Hadouken alsam yarısı boşa gider, git beni çolukla çocukla uğraştırma. Dedim gel oğlum buraya, buraya gel lan dedim, geleceksen lan dedim buraya dedi. Tamam lan geliyorum, aç bilgisayarı konsolu. Sonra ne mi oldu?
Bak ben eski Street Fighter'cılardanım ama dövüş oynamıyorum uzun zamandır ha, haberin olsun.
İyi, çok iyiydi.
<laughs> Yat aşağı.
O Counter çok iyiydi.
Bay bay.
Aa, enerji yokmuş lan. Counter için bastım, enerji yokmuş. Gelsene bir gel.
Al.
Konuşacağız konuşacağız.
Gel gel. Geber. <laughs>
Ya <laughs> senin ben şansını.
Ne şansı kardeşim, yetenek bu ya. Eski Street Fighter'cılar dedim.
<laughs>
Ha. Al o zaman.
Hayda, önce sen mi önce ben mi bastım?
Oho, çok epik sahneydi.
Oo, oo, oo.
Abi zamanlamanı. Üf, savunmalara bak. Üf. Çok iyiydi bu arada, bir şey diyeyim mi? Oh, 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 oh. Ağzımı yüzüme vurdu. Öldüm galiba. Evet.
Oo, iyi oynadın ha. Hocam, hakkın rahmetine kavuşturuyorum sizi hocam.
Öldük mü lan? Öldük vallahi.
Hocam Allah'a emanet, Best of three'yi kazandım. Sizi de köyünüze <laughs> gönderiyorum.
<laughs>
Onu tüm mücadele merkezine rezil etmiştim. Yerin dibine sokmuştum. Bana kaybetmişti. Artık kral bendim. Ve kendisi bir daha dönmemek üzere mücadele merkezinin çıkış kapısına böyle ayakları tabanları götüne vura vura kaçtı. Bense artık kraldım. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hadouken.